Acil sağlık.
Fındık kaçmıştı boğazına da.
Tamam, kaç yaşında çocuk?
Ha, konuşan. Alo. Alo.
Çocuk aspirasyon çıkarabilir miyiz hocam? Kaç yaşında çocuğunuz?
Tamam, üç yaşında. Çık, çıkart.
Üç yaşında, tamam. Şimdi bak beni dinle. Nefes alabiliyor mu, öksürebiliyor mu?
Evet evet çıkarttım.
Tamam bak ağlama ki yardımcı olacağım sana. Yanında biri var mı senin?
Tamam tamam. Şevval tamam.
Heh. Bak şimdi sırtına vur, tamam mı? Elinin... Heh, ağlaması geliyor bak. Sırtına vur. Bak sırtına elinin sert tarafıyla vur. Beş kere bir vur.
Vurdum vurdum vurdum.
Vur, tamam, ağzını hafif öne eğ.
Çıkart.
Çıktı mı fındıklar? Tamam, şimdi ağlayan o değil mi?
Evet.
Arkada ağlayan birisi var.
Evet evet çıkarttık evet.
Heh. Tamam, şimdi sakin ol. Bu ağlaması güzel bir şey. Yine de kucağında tut, ayırma. Ee,
Tamam. Şu konuşan kızım işte.
tamam, su diyor, su verme kesinlikle. Ama, tamam, ambulans ekibi geliyor.
Evet.
Sen birini güvenli birini gönder, karşılasın ambulans ekibini.
Tamam tamam.
Birazdan da güncellenebilir, birazdan da bakılabilir.
Zaten iki yer vardı. Edelim, kendimizi yatıralım gibisine söylemiş yani en son görüştüğünde.
Tamam, biz ekibi yönlendiriyoruz. Siz karşılar mısınız rica etsem?
Afyonkarahisar yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü'nde e, ilimizde acil durumların sevk ve koordinasyonunun, tüm acil durumların koordinasyonu sağlandığı merkez. E, geçen iki e, olaylarda da, geçtiğimiz aylarda yaşamış olduğumuz olayda da yine bir annemiz panik içerisinde yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni arayıp ön çağrı tarafından adres alıp sağlık e, masasına, yüz on iki sağlık masasına yönlendirilmiş. Burada da gerçekten acil tıp teknisyeni uzman arkadaşımız Güldane Hanım tarafından olay bilinçli ve sağlıklı bir şekilde annenin panik içerisinde olmasına rağmen Çok güzel koordine edilerek e, anneye akabinde ambulans ekibi e, olay yerine yedi dakikalık bir e, koordinasyonla olay yerine intikal etmiştir. E, biz birçok günde birçok olayla karşılaşıyoruz. Bu ses kaydını dinlediğimde açıkçası e, ben de personel arkadaşımla böyle bir kurumda çalışmanın onuru ve gururunu yaşadım. Sonuçta bizim yapmış olduğumuz en ufak bir hatanın geri dönüşümünün insan hayatıyla etkilenecek en güzel bir örneğiydi. Ben burada şahsım ve kurumum adına çalışma arkadaşımıza, çalışma arkadaşlarıma bu öz, özverili, azimli çalışmalarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Sakin bir şekilde anneyi de rahatlatarak ona ne şekilde uygulama yapacağını telefonla en zor anında, yani en zor anında e, uygulamalı e, anlatarak e, çocuğunun hayata dönmesini sağlamıştık.